Önümde. Aa, bitirme işte, bitirme ya. Aa!
Allah kahretsin.
Allah kahretsin. Adam kafayı uzatıyor ama benim çar kafaya değil vücuda sıkıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videomuza da hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir maç ile karşınızdayız. Eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsak da çok çok mutlu oluruz. Haydi o zaman videoya geçeyim. Geçiş.
Kalbi bu şey. Oo.
Hangi evde?
Yedi.
Kaç kişi abi? İki kişi mi? Fazla bunlar bir.
Vallahi bir gördüm ama fazlası olabilir. Aa çok güzel olur.
Bombam var benim. Dur bomba atacağım.
Biri üst evde.
O da deneyebilir.
Oturdu, cuk diye oturdu raş oraya.
Oo. Oturdu oturdu oturdu.
Aa!
Oturmadı oturmadı aşağı indi.
Canı azalmıştır ama.
Bayılttım la.
Değil mi?
Hayır.
O kaçıyor lan.
Nerede bu ya? Bu iki kişi değil miydi bunlar? Ha evde evde evde. Bomba atıyor, bomba atıyor, kaç kaç. Karşı evde. Şurada. Allah
Allah
Hayır.
kahretsin.
kahretsin.
Canı bir, canı bir bekliyor.
Ketçap. Pompalısı var bak.
Bitirmiyor, bitirmiyor. Bitirmiyor. Helal. Tek kurşun canı az.
Ben bitiririm ama. Biri daha geliyor, biri daha geliyor.
Ya geldi, bir tane daha geldi. Yoksa kitim var mı abi?
Yok, sargı bezi
Dur
Ben atarım kit.
atmadım.
adam, adama.
Ay bu da varmış.
Tam adama. O D B S mi? D B S alırım ya.
Aha.
Enemies ahead!
Görünmedi bu.
Şu evde.
Enemies ahead!
Ya M on altıdan başka bir şey yok burada ya.
Onun canı çok az.
Bir baygın, bir tane daha var orada.
Nice oğlum şu evde.
Enemies ahead!
Aynen.
Arka var.
Oynuyorum, oynayayım mı oraya?
Arkada var, arkada var.
Ben oynuyorum.
Dikkatli oynayın.
İşaretlediğin eve oynuyorum.
Tamam ben de geldim.
Dur dur dur. Arka var bak.
Son geldi. Arkasındaki evde.
Gördüm. İçeride.
Geldi.
Geldim.
Allah kahretsin ya. Ölüyordum ya.
Oğlum bu nasıl kör savaş mıydı o? Adamların lootlarına bak ya.
A K'yi aldınız mı buradan?
Burada adam var. Şu evde iki kişi var.
Burada burada A K'yi buraya bıraktım. Mermi lazım mı?
Kör savaşı ya.
Şurada.
Enemies ahead!
Ö- öyle böyle kör olmadım.
Birini bayılttım.
Arka geldi.
Bir kişi daha var.
Arka bende.
Bakıyor adam.
Oy M yirmi dört.
Yedi o bayağı.
Adam güzel M yirmi dört oynuyor. Adam çok iyi M yirmi dört oynuyor.
Baygın.
Kapıyı aç. Kapıyı bu. Eray abi kapıyı aç.
Yandı o yandı. Öldü.
Öldü.
M yirmi dört oynuyor lan adam.
Ama bayılmıştı bak, dikkat edin.
Emi emülatör farkı.
Yo, o bayılan direkt öldü. Bir kişi daha olması lazım orada. Aa!
İbo ne yapıyorsun İbo, dur. Bağırma İbo, ne kork korkuttum.
Dur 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 dur.
Nerede o? Ha. Bir mermi değmedi lan.
Tamam, bitti bunlar.
Dur.
Bayıldım, bitti mi direkt?
Bitti kanki direkt.
Şu taklayı ben yapsaydım şu an demediğiniz laf kalmamıştı yani.
Ya arada olur öyle
Aa, Eray fişek
Fişek attılar.
şeyler.
attılar la. O oğlum fişeği bayağı yamuk attılar
Yamuk. <laughs> Yamuk.
O nasıl fişek lan?
la. Fişek nereye gidiyor?
Aa, oyun çok kastı.
Aşağı evde, evde evde.
Watch out!
Şey yıldız kaydı, yıldız kaydı. Fişek değilmiş. Devam et.
Evde adam mı var?
Bayağı kastığına göre.
E oradan attılar zaten. Nereden attılar? Buradan çıkmadı mı fişek?
Oğlum bayağı kastı.
Evet evde.
Evde gördüm. Burası iyi.
Daha da var, daha da var.
Enemies ahead!
Bu ön eve girin direkt.
Dağı, dağı tepeyi bırakın. Şu evi bu halledelim. Arka var. Allah kaçın. Evi bombam yokmuş ya. Okey.
Atıyor.
Tamam.
Vazgeçti herhalde bomba atmaktan.
İçeride.
Evet evet hemen.
Arkada var.
Arka gerçek bu arada. Bot taklidi yapıyor.
Evet evet arka gerçek.
Arka öldü. Arka temiz. Tek kişiymiş zaten. Canı bir. Oynuyorum eve. Eve oynuyorum. Atladı. Arkada. Atladı. Bu önümde. Hele.
Fişek, fişeği bu atmış.
Tepe.
Adamlar geliyor.
Enemies ahead!
Vallahi mı? Nerede?
Aha.
Tepe, tepe var.
Aa, sislemişler.
Sislemişler her yere.
Ha, sislemişler, gördüm. Direkt gideyim mi? Cover mı alayım?
Üst, üstten
Bu tara...
Tepede duruyorum o zaman.
Aa, adam, adam açıkta. Burada dur.
Durdum.
Güzel.
Tuttuğumuz yere bak.
yedi. Oyuncak var mı? Tek mi oynayayım? Alan geliyor çünkü.
Bekle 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 bekle.
Bitirip gitmemiz lazım. Bunlar oyuncu değil çünkü yani vururuz bence.
Onun arkasında galiba hemen yok.
Değil mi?
Ağaç arkası var sanırım.
Evet evet ağaç arkası. Bin hızlıca ge...
Alana mı gideyim, adama mı?
Yo yo adamları bir gez bakalım.
Alana gideyim.
Alana git alana.
Alana mı? Tamam
Onlar gitmişti.
Bence alana gidelim ya.
alana gidelim o zaman.
Alan uzak çünkü. Bir daha alan geldi.
Bak.
Aha sıkıyor.
Bak. Arabayla gidiyorlar ya, şuradan geçtiler.
Enemies ahead.
Aa bak gidiyorlar.
Ha geliyor bize doğru. Koy spreyi koy. Allah kahretsin. Göremiyorum. Koy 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 koy.
Canlar bitik.
Ha durdu durdu. Çok iyi. Ben biraz kör oldum ya. Değil mi?
Bit bittiler galiba.
Tepeden vurdum.
Ben alttan vurdum valla.
Bitmedi lan, nereye bitti? Baygın bitmiş olmasın. Dikkatli oynayın. Yo, adam duruyor.
Bombalayacağım orayı. Canı çok az ya. Canı bir. Helal.
E Eray bayılttı. Bittiler mi Eray direkt?
Bitti bitti.
Tamam.
Bitti bitti.
Beyaz Toros benim ha, vurmayın diyor bir de.
Anam.
Bu kör ya.
İbo.
Vallahi gözü görmüyor
Vallahi görmüyor.
İbo'ya İbo'ya çarptık.
ya.
<laughs> Ana bana çarpmışız.
<laughs>
Ay ben odunmuşum ya. Nereden sıkıyor?
Tamam kardeşim. Öl.
Arka var, arka var.
So arka geliyor.
Siz açıktasınız.
Solda.
İşaret var mı, gördünüz mü?
O da baygın.
Ah.
Lan güzel ya.
Adam kafayı uzatıyor ama benim çar kafaya değil vücuda sıkıyor.
Lan kaç tane ense atacağım ben sana? Hundi. Abi şu arkayı oynamamız lazım. Çok baygın var arkada.
Pencere var ketçap.
Gördüm. Şu abi şurada da var bir tane bak.
Watch out.
Şu arada.
Ben biraz cam basayım şurada.
Watch out.
Orayı baydım, kaldırıyor orayı.
Okey.
Sürekli kaldırıyor. İki kez baydım orayı.
Ben bak uzağım size. Bu arkayı darlıyorum. A V M'si varmış ya, Allah kahretsin. Geliyorlar ha bunlar, haberiniz olsun.
Harbi mi?
Ketçap gelsene.
Sizin o tarafa gire girecekler direkt galiba.
Ben burada kalayım mı?
Olabilir yani.
Ulan.
Eyvah.
Sen bilirsin.
Nerede bu?
Arka tarafa da dönebiliriz aslında, şu tarafa.
Geldi.
Nereye geldi?
Benim olduğum hangarda.
Hadi bakalım.
Benim yerim bilmiyor.
Hayır ya.
Allah kahretsin.
Watch out.
Kör oldum. Canı bir. Ya koluma tövbe yarabbim ya. Geliyor anasını.
Eray geldi biri. Helal.
Bitir onu.
Gelenler var.
Hangar öldü.
Eray bana yakın mısın?
Abi.
Yakınım yakınım. Nereden geliyorlar bu?
Önümde. Aa, bitirme işte, bitirme ya. Allah'ım ya Rabbim. Gel. Gerçi ben de onların adamını bitirmeye çalıştım.
Valla çok bitirmeye oynuyor.
Gerçi bitirmekte haklıydı ya. Allah.
Aha geldi adam geldi.
Çok vurdum.
Alırsın Eray abi.
Helal.
Helal.
Daha kaç kez yatacağım acaba yere?
Abi birisi şey zaten ha bu arada.
Bana bir yelek lazım şunun adı. Aha! Eray, Eray dur Eray Eray.
Ne oldu lan?
Bu Efe mi lan? Bir dakika. Ha zıplıyor tamam.
Zıplıyor mu?
Aha. Efe'ye bak la. Ya adam ikisini de aldı lan. <laughs>
Efe. <laughs> Lan Efe.
Allah kahretsin.
Lan Efe var ya.
Efe ile tava yapak la.
Tava mı yapalım? Benim tavam var mı?
Evet, yayın izleyen arkadaşlar hep herkes İbo'yu reportlasın teaming'den dolayı.
Tövbe estağfurullah. Efe?
Benim tavam yok lan.
Bende var var. Efe tavan var mı?
Gel. Hadi tava yapın hadi.
Tava yok.
İbo, İbo vur direkt silahla vur.
Allah kahretsin. Oğlum nasıl tavan yok lan? Tav tava yapak.
Vurun abi vurun.
Yok oğlum.
La abi vurun.
Yok oğlum ben vurmam lan.
Silahla vur. <laughs>
Neyse.
Lan adamın kafasına <laughs> tava geçirdin ya.
Yok ya, ne ölmesi bayılmış.
Güzel maçtı lan.
Tabii ki de.
on üç, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi yedi kill. Hasarlar çok yüksek. Çok kapıştık çünkü ya. Ama güzel maçtı.